Selamlar. Bugün hepimizi, yani Türkiye'de direksiyon başına geçen herkesi çok yakından ilgilendiren bir konuya dalıyoruz. Trafik denetimlerinde yepyeni bir dönem başladı ve yolun kuralları artık eskisi gibi değil. Gelin neymiş bu değişiklikler birlikte bakalım. Hani hepimizin bildiği o klasik numara vardır ya, radara yaklaştığını görürsün, şöyle bir frene dokunursun, kamerayı geçtikten sonra da tekrar gaza basarsın. Ama baştan söyleyeyim, o devir artık bitti. Tamamen kapandı. iki bin yirmi altı itibariyle bu eski taktikler çok daha akıllı bir sistem yüzünden artık hiçbir işe yaramıyor. Evet, trafik denetiminde resmen yeni bir safhaya geçtik. Peki nedir bu her şeyi değiştiren sistem? İşte o, ortalama hız koridoru. Sistemin resmi adı kulağa biraz teknik geliyor değil mi? Ortalama hız ihlal tespit sistemi. Ama aslında mantığı o kadar basit ki. Eskiden sistem ne yapıyordu? Sizin tek bir andaki o anlık hızınıza bakıyordu. Bu yeni sistemse diyor ki, hayır, ben senin o tek bir anki hızınla ilgilenmiyorum, ben senin bütün yolculuğuna bakıyorum. İşte bu slide eski ile yeninin arasındaki o devasa farkı gözler önüne seriyor. Eskiden olay neydi? Sadece bir fotoğraf karesi. O an yavaşsan kurtuldun. Ama şimdi, şimdi bütün yolculuk sanki bir film şeridi gibi izleniyor ve her şey ortalama hızınıza göre hesaplanıyor. Peki bu sistem nasıl oluyor da geleneksel bir radar kullanmadan bu kadar isabetli çalışabiliyor? İşte işin sırrı teknolojide yatıyor. Süreç aslında çok basit. Şöyle düşünün, bir koridora girdiniz değil mi? Tam o anda yüksek çözünürlüklü bir plaka tanıma sistemi kamerası yani P T S tak diye plakanızı okuyor ve saati not alıyor. Sonra yolunuza devam ediyorsunuz. Koridorun çıkışına geldiğinizde başka bir kamera sizi yine yakalıyor ve bir zaman damgası daha. İşte bu noktada yapay zeka devreye giriyor ve acımasız bir matematik yapıyor. Bu mesafeyi bu sürede kat ettiysen ortalama hızın şu olmalı. Yasal sınırın üstünde misin, altında mısın? Cevap anında belli. Bu kameraların yapabildikleri gerçekten inanılmaz. Bakın, sadece plaka okumuyorlar. Aracın markasını, modelini, hatta rengini bile anlıyorlar. Ve hani yağmur yağıyordu, geceydi, görünmemiştir gibi bahaneler var ya, unutun, yedi yirmi dört her koşulda çalışıyorlar ve doğruluk payı yüzde doksan altının üzerinde. Yani sistemin yanılma ihtimali neredeyse sıfır. Ve durun, dahası var. Mesele sadece hız değil. Bu çok ama çok önemli bir detay. Çünkü bu yüksek çözünürlüklü kameraların gözü başka ihlallerin de üzerinde. Evet, evet, yanlış duymadınız. İşte bu nokta sistemin basit bir hız ölçerden çıkıp tam teşekküllü bir yol güvenliği denetçisine dönüştüğü an. Yani yapay zeka sadece hızınıza bakmıyor. Emniyet kemeriniz takılı mı, direksiyonda telefonla mı oynuyorsunuz, tehlikeli bir şekilde şerit mi değiştirdiniz, hepsini görüyor. Yani artık olay sadece ne kadar hızlı gittiğiniz değil, nasıl gittiğiniz. Bu da sistemi bambaşka bir seviyeye taşıyor.
Şimdi bu slaytta çok akıllıca, tamamen yasal bir taktik var. Diyelim ki koridorda biraz gaza bastınız ve süreyi çok kısalttığınızı fark ettiniz. Panik yok. Çıkıştan önce vereceğiniz on on beş dakikalık bir mola bütün denklemi değiştirebilir. Çünkü unutmayın, sistem sizin ne kadar hızlı gittiğinize değil, toplamda ne kadar sürede gittiğinize bakıyor. Sonuç olarak şunu anlamak lazım. Bu teknoloji sadece ceza kesmek için değil. Asıl amaç hepimizin sürücülük alışkanlıklarını kökünden değiştirmek ve yolları daha güvenli hale getirmek. Peki siz ne dersiniz? Yapay zekanın bizi böyle sürekli izliyor olması, anlık hatalarımızı düzeltmenin ötesinde genel olarak sürücülük kültürümüzü kalıcı bir şekilde iyileştirebilir mi? İşte bu soru sanırım hepimizin üzerinde düşünmesi gereken bir soru.